Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle e, klasik oyunlarımızı oynayacağız. Mesela böyle Roblox gibi. O zaman hemen Roblox'a girelim. Bu arada abone olup ve like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hı, şimdi hangi oyuna girsek? Peta peta kötü ya. Hmm. Hadi Brookhaven'a girelim. Şimdi Brookhaven'da bir şeyler yazan bilir. Açılırsa. Heh. Uy çok yakışıklıyım ya. Şu tipe bak. Of of of. Yakıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşım geldi. Allah, ne yapıyorsun? Kanka videodasın. Videodasın. Ünlü oldum. Ünlü. Ay senin sansürünü. Şimdi çok karizmatik bir karakter yapalım sizlerle. Bakayım bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Dede şov mu? Oğlum ben neden bunu böyle yazdım? Of. Yakıyor. Neyse bu kalsın. S L M M L M. Diğer arkadaşım da geldi.
Oha kaçıralım. Ya biri varmış. Ama ben eski karakterimi alacağım. Bunu beğenmedim. Bu kim? He arkadaşımdı, tamam. Yanlış anlamayın. Tövbe tövbe. Kanka. Aa! Ama bu arada bu video kısa olacak ama. Uuu, git lan. Tövbe tövbe. Lan nereye götürüyorum beni? Neyse gidelim bakalım. Hadi koş koş oğlum koş. Videoda. <coughs> Arkadaşlar ben hastayım da. O yüzden öksürüyorum. <coughs> Lan arkadaşım nerede? Nereye getirdin lan beni? Bak polise ararım valla. Polis. Ay. Aa! Lan kapattı beni bu. Ay yardım edin. Yardım. Yardım. Yardım et. Yardım. Yardım. Neyse bankasını patlatalım. Nasılsa getirdi eve. Allah. Heh. Bomba var mı bomba? Bomba var mı bomba? Lan gitsene. Allah Allah. Kapa lan. Kapa. Ben açacaktım. Para veriyor bir de ya. Lan ben bunu patlatmaz mıyım? Patlatmaz mıyım? Eh yapmayacaktım işte. Neyse. Arkadaşlar ya ben başka oyuna gireceğim. Bu çok kötü ya. Bir bak oynayamıyoruz. Mesela şu daha eğlenceli. <coughs> Arkadaşlar bu arada e, daha çok e, video gelmesini isterseniz like atın yeter. Ve yorumlarda bildirmeniz yeterlidir. Lan. Bu az önceki Brookhaven'daki kişi değil mi? Tövbe estağfurullah. Of of of. Arabalara bak. Neyse biz bir tane alalım. Sonra onunla. Lan bir susun. Oradan kuşlar bağırıp duruyor da onlara bağırdım. Hmm, hangi arabayı alsam? Lan bu ne? Uçan araba var. Görünmez araba kötü, jip alayım. Lan bin. Hı. Oy oy oy. Yakıyor vallahi. Bakın şimdi arkadaşlar. Uy, düz durdu. Arkadaşlar bu araba ters durarsa ben ee, neydi o? Ha, Fenerli olacağım. Yani ters durursa yani. Ya kesin duracak ama. Oh, hayır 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 hayır. Lan oraya gitme. Or. Heh. Sonunda ya. Uçuyorum. O sırada Fenerli olmamak için uğraşan ben. Hayır ters durma. Ter Tamam arkadaşlar Fenerli oldum ben ya. Ters durmadı ama. Hadi ters durmadı ya, sayılmaz bu. Hay benim araba kullanış şeklim ya. Bu arada e, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara belirtin. Araba gitmiyor da. Oğlum ya ben bunu sevmedim. Bu ne lan, bu var mıydı? Bu yoktu oğlum. Evet bu yoktu. Yeni gelmiş. Of of of. Sakin ol lan. Allah Allah.
Piu. Tamam tamam ters dur. Fenerliyim ben. Ama bu araba güzelmiş, beğendim ha. Evet, şimdi diğer oyunumuza geçelim. Anam. Heh, tamam. <coughs> Bu videoda beş tane oyun oynarız ya. Bu kaçıncı? İkinci oldu ya. İkinci evet. Uykum geldi. Bu ne lan? Çok mistik bir oyun. Aa, çok güzel bir oyun. Aa, aa, aa. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? İngilizcesi olan var mı? Neyse boşver. Biz Türk iş. İngilizce geçmez biz. O ne lan? Burada hızlı koşma yok mu ya? Yani neyse çıkalım. Hiç beğenmedim. Hmm. Rol yapma oyunu. Neymiş o ya? Dünyası girdi mi? Gir. Gir. <coughs> Arkadaşlar bu arada çok fazla video atamayacağım bu aralar. Belki de atarım. Burası neresi? He, ben bunu oynadım biliyorum ya. Boş verin o adamı siz. Oh, oh, bu, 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 bu. Lan kafama gelecek. Öleceğim ya. Bombalar hücumu. Onu, onu, onu. Lan o ne? O. Ya bu şarkıya gerek var mıydı?
Lan ne oluyor? <coughs> Ne oluyor lan? Oha dışarısına bakın. Neyse canım azalıyor. Lan nereye düştüm ben böyle cehenneme mi? Lan canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Canım gidiyor. Ne oluyor? Heh, tamam ben böyle ilerlerim ki. Dermişim. Ne? Ne dedin sen? Arkadaşlar benim bildiğim bir oyun var, ona giderim ya. Nerede o? Nerede lan o? Bu ne lan? Buna girmem lazım. Buna girmem lazım. Lan ne oluyor? Neyse arkadaşlar burada bir videoya veda edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendi, kendinize iyi bakın.